Toplama 7 sorusuyla arkadaşlar birlikteyiz. Hemen sorumuza bakalım. Kolay bir soruya benziyor. Hemen hızlı hızlı yapalım. Karışık gibi kolay gibi bir bakalım arkadaşlar. Aynı ifadeler varsa silerim. Çok da güzel olur arkadaşlar. Şöyle kalemle kapatayım. 43 ile 43'ü gördüm. Bak 43 ile 43 gitti. Bitti o bitti. 43 ile 43 bitti. Ne kaldı arkadaşlar geriye? 32 artı A 25 artı B'ye eşit. Şimdi burada arkadaşlar burada farklı değerler bulabiliriz, tamam mı? Ama şıklarda iki tane doğru cevap olmaz. O yüzden ben en kolay yolu seçerim. Yani bana bir şey öğretmeye çalışıyorlar. Ben bu 32'yi alırım. 32'yi götürürüm B'ye. Tamam. Sonra ne kaldı? A mı kaldı? A'yı bulacağım. Şunu şuraya koyayım. Onu kırmızıyla yapayım arkadaşlar. A'yı bulacağım hemen. A'yı da aldım. 25'e götürdüm. Yani benim buradaki A değerim 25 iken arkadaşlar B değerim de 32 oluyor. Doğru mu? Evet, 25 çarpı 32 diyelim. Bir sayıyı 25 ile çarpmak nasıl hatırlıyor musunuz? Öğrendik ya. 32'nin içinde kaç tane dörtlük var? 8. Yani cevap 800. Şimdi bu şıklarda mutlaka vardır. Seni buraya yönlendirmeye çalışıyordur. Bir bakalım. Şıklarda da 800 yani Denizli şıkkı var. Çok fazla detaylı düşünmeyin. En kolayını yapın gidin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 43'ler gitti. A'yı arkadaşlar kaça eşitledim? 25'e, B'yi 32'ye çarptım 800. Hemen sonra da bir sonraki sayıya, pardon soruya geçtim. Baktım senin soruna, sıra sende. Senin sorun sen yap. Hadi görüşürüz sonraki videoda.